Arkadaşlar bugün beraberiz. Ne oldu biliyorsunuz? Geçen gün shortcutlar önce tabii ki de bu birkaç gün önce kardeşim, ben, kuzenim ATV değil pardon arkadaşlar, go kart binmeye gitti. Go kartı biliyorsunuz herhalde. Böyle AVM'lerde oluyor. Küçük arabalara biniyorsunuz falan. Ondan sonra kardeşimle gittik arkadaşlar go kart'a. Ben, kardeşim, kuzenim. Ula dur bakayım, biri kestirme yaptı galiba. Şuna binmem lazım. Ula kuzenim dedi sizi go kart'a götürüyorum. Tamam dedim kardeşim, kuzenim gidelim. Kardeşim de tabii ben de geleceğim, ben de geleceğim dedi. Gittik go kart arkadaşlar. Go kart'ta adam dedi ki bakalım sizin boyunuz kaçmış. La bana baktı, tamam kuzenim zaten büyük. Kardeşim küçücük bir şey kaldı. Kardeşim utandı. Ula ondan sonra arkadaşlar kardeşim ben geçerim diye tabii böyle bekliyorum. Ha gülüyorum seni geçeceğim falan. Kardeşim baktım beni geçmeye çalıştı arkadaşlar. Bildiğin geçti yani aslında. Ulan ondan sonra dedim ulan sen nasıl geçiyorsun la beni? Aa bu zayıfmış. Ulan dur bakayım. Arkadaşlar kardeşim beni geçmeye başladık ya. Allah ben bir korktum korktum korktum. Ulan nasıl heyecan yapıyorum var ya. Dedim ulan bu beni geçemez. Vallahi geçerse ben bunu kaza yaptıracağım. Beni geçiyor bir de benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Dedim ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yok dedi abicim ne dalga geçmesi, bildiğin geçiyorum seni. İlla illa dalga geçiyor. Ondan sonra ben buna bir vurdum arkadaşlar ATV ile, ATV diyorum pardon, go kartla. Arkadan güm dedi. Bu lastiklere bir girdi arkadaşlar. Ula dedim çocuk gidiyor vallahi. <laughs> Ondan sonra baktım. Abi seni babama şikayet edeceğim dedi. Ulan ne güldüm var ya arkadaşlar bir görseniz. Ula dur bakayım fazla gittim. X6.